Merhaba arkadaşlar. Bugün erkek bir takımımız var. Alt boxer, üst atlet. Çalışmaya başlamadan önce biraz üzerinden geçmek istiyorum. Yan çatmalar dikişsiz. Kumaşın dokuma özelliği tüp kumaş olacak. bir çarpı bir ribana. Bu kumaş, kumaş enini biz veriyoruz. O doğrultuda dokumacı arkadaşlarımız dokuma yapıyorlar. Yani burada belirttiğim enlere göre M bedeni çalışıyorum bu arada. M beden kırk sekizmiş. kırk sekiz santim ende bilezik şeklinde kumaş dokuyacaklar. Bizim verdiğimiz metre oranında tabii ki hazırlamış olacaklar. Şimdi çalışmamıza başlayalım. Göğüs ölçümüz M beden, çalıştığımız beden M kırk sekizin yarısıyla başlıyorum. yirmi dört. Boy ölçümüz yetmiş beş. Çalışma alanım oluştur, dikdörtgen yap. Boy X'in karşısına yazıyorum. yetmiş iki santim. Y yönümüz ise kırk sekizin yarısıyla başlıyorum. yirmi dört santim. Okey. Doğrulama çizgi boyu ölçülerini görüyorum. Okey. Teknik sayfamız. Yaka açıklığımız yirmi santim. Yarısıyla başlıyorum. on. Arka yaka düşüklüğümüz ise üç santim olduğunu görüyorum. Çalışma alanım değiştir, böl, pop-up. Arka yaka düşüklüğümüz üç santimdi. Yaka açıklığımız yirmi idi. Yarısı on santim. Okey. Teknik sayfamız. Ön yaka düşüklüğümüz on santim. Çalışma alanım. Yine değiştir, böl diyeyim. on santimden bir nokta ekliyorum. Okey. Teknik sayfamız. Burada gördüğünüz üzere ilk dikdörtgenimiz başlarken göğüs ve eteği aynı anda yapmış olduk. kırk sekizin yarısıyla başlamıştık.
Şu anda bir omuz ölçümüz kaldı. beş santim. Önce onu yapıyorum. Değiştir. Ön çizgi oluşturalım. Oluştur. İki noktadan düz omuz içinde bir çizgi ilave ediyorum. Pop-up. Mesafenin karşısına beş değerimi yazdım. Okey. Kol evimiz. Kol evi istenen ölçümüz yirmi sekiz santim. Çalışma alanım değiştir, böl, pop-up. Başlangıç olarak yirmi sekizden başlayalım. Daha sonra kontrolünü yapıp düzeltme işlemini yapabiliriz. Ölçümüz bu şekilde ölçülmeyecek. Nasıl ölçüyoruz? Doğrulama iki noktadan düz. Omuzdan kol evi altına yirmi sekiz olması lazım. Şu anda ölçüm yirmi yedi doksan altı geldi. Yani dört mikron eksiğim var. Değiştir, nokta taşı. İsterseniz dört mikron taşıyabilirsiniz. X yönünde sıfır nokta sıfır dört değerimi yazdım. Y yönüm sıfır. Okey. Kontrolünü yapıyorum. Doğrulama iki noktadan düz. Omuzdan kol altına yirmi sekiz olduğunu gördüm. Bundan sonrası sonrasında şekil oluşturma işlemlerimiz var. Oluştur. İki noktadan kavis diye girdim. Arka yaka hattımı oluşturuyorum. Şeklimi verdim, bitirdim. Ön yakayı oluşturuyorum. Şeklimi verdim, bitirdim. Kol evini oluşturuyorum. Şeklimi verdim, bitirdim. Bu arka olsun. Ön arkaya göre daha oyuntulu olsun. Bakın önü daha kavisli yaptım. Yan çatma düz kalacak. Okey. Kalıp bitti. Ön arkamız tamam. Ne yapıyorum burada? Kalıp çıkart. Bu seçtiğim arka beden. Arka bedenimi ayırdım. Okey. Ön bedeni ayırıyorum. Saat yönünde ilerliyorum burada. Okey, okey.
Ön ve arka bedenimiz tamam. Bunu nasıl birleştirmem gerekiyor? Şimdi onları hemen aktarıyorum. Değiştir. Önce birleştir diyelim. Tüp kumaş olduğu için ön ve arka ortamız dikişsiz olacak. Kumaşımız değiştir, çevir. Önce bir parçamızı çevirelim. Sonra yan çatmadan birleştiriyorum. Değiştir, birleştir. Yan çatmaları birleştirdim. Okey. Kalıbımız bu şekilde kesilecek. Kumaş enimiz hemen şöyle daha pratik aktarıyorum. Dikiş payı vereyim. Gelişmiş. Dikiş miktarı gir. Dikiş miktarı bir santim ilave ettim. Kol evi, yaka çevresi, ön orta ve arka, arka ortada dikiş yok. Sıfır yazıyorum. Şöyle bir kumaşımız olduğunu düşünelim. kırk sekiz santimlik. Çünkü M bedenin kumaşını kırk sekiz santim tüp olarak dokunmasını istemiştim. Çalışma alanım oluştur. Dikdörtgen yap. Bu kumaşım olsun. Kumaş enimiz Y yönüm kırk sekiz santim olacak. Kumaşımın eni kırk sekiz santim. Boyu yetmiş dokuz diyelim. Bir dakika, boyumuza bakalım. Evet, yetmiş dokuz kurtarır. yetmiş dokuz diyelim. Mantığını anlatmak için bu işlemi yapıyorum. Bunu kumaşın üzerine bu şekilde yerleştirip, çünkü bu kumaş bilezik şeklinde örülecek. Bunu bunun üzerine yerleştirip çevre tut, yerleştirip sadece kesim motoruyla veya katır varsa katırla ön yaka kesilip, omuz kesilip, kol evi kesilip, omuz kesilip, arka orta kesilip ürünümüz tamamlanmış olacak.
Bu durumda bir tane erkek model için kırk sekiz santim ende doğrulama iki noktadan düz. Hemen maliyetini de çıkartabiliriz. yetmiş dört yüzdelik fazlalık versek yetmiş beş santim desek yetmiş beş santim kumaştan bir tane atlet üretebiliyormuşuz. Şimdi boxer'ımıza geçiyoruz. Parça sil. Biyeli olan kısımlarda kol evinde ve yaka çevresinde de biyeli olduğu için bir santim biye, o yüzden dikiş payı vermiyoruz. Evet. Şimdi boxer'ımıza geçtik. Yan boyumuz yirmi dört santim. Burada basenin yarısıyla başlıyorum. elli bölü iki yirmi beş santim. Çalışma alanım oluştur, dikdörtgen yap, pop-up. Yan boyumuz yirmi dört santimdi. Basenimiz elli idi. ellinin yarısı yirmi beş ile başladım. Okey. Doğrulama, çizgi boyu ölçülerimi gördüm. Teknik sayfamız. Ön A boyumuz yirmi beş santim. Burada okla gösterdik. Çalışma alanım değiştir, nokta taşı yirmi dört ile başlamıştım. Pop-up bir santim büyüttüm. Y yönüm sıfır. Karşımda yirmi beşi gördüm. İç boy sekiz santim. Çerçeve içine aldım. sekiz santimden bir çizgi oluşturuyorum. Çalışma alanım oluştur. İki noktadan kavis dedim. Değer pop-up. Ekranda mesafenin karşısına sekiz değerimi yazdım. Burada küçük bir şekil verebilirim. İki noktadan kavisi tekrar seçip paçamı oluşturdum. Paça hattım. Kaç ölçümüz hemen görelim. Doğrulama çizgi boyu yirmi dört nokta yetmiş sekiz. Biz, bizden istenen neydi? yirmi üç santim. Paça yirmi üç isteniyor.
yirmi üç yapabilmem için değiştir, nokta taşı, iç boy dahil paçayı seçtim. Aradaki fark kadar taşıma yapıyorum. X yönüm sıfır, Y yönüm eksi bir nokta yetmiş sekiz, eksi bir nokta yetmiş sekiz küçülttüm. Değiştir, sil, nokta. Bazı noktaları sildim. Değiştir, uzunluğu değiştir dedim. Paçamı seçip OK dedim. Burayı yirmi üç yap dedik. Şu an yirmi üç on dokuz. Değiştir, nokta taşı, küçük oynamalarla da yirmi üçü ayarlayabilirim. Değiştir, nokta taşı, OK, pop-up sıfır, eksi sıfır, on beş. bir milim taşıma yaptım. yirmi üçü ekranda gördüm. Teknik resmim yirmi üçü de yapmış olduk. Baldır ölçümüz bizden istenen yirmi beş. Çalışma alanım şu an baldırımız zaten yirmi beş olduğunu burada görebiliyoruz. Yani bunu da yapmış olduk. Şimdi altı santim A enimiz altı santim, yarısı üç santimden nokta ilave ediyorum. Doğrulama, çizgi boyu, buradaki ölçümüzü kontrol edelim. Doğrulama iki noktadan düz sekiz santimdi. Şu an sekiz nokta altmış altı, altı milim fazlalığım var. Değiştir, nokta taşı, eksi sıfır nokta altmış altı. Bu durumda Y yönümüzde değişeceği için buraya da sıfır üç taşıma yaptım. Şu an paçamız yirmi üç, iç boyumuz tekrar kontrol edelim. Doğrulama iki noktadan düz sekiz santim olduğunu gördüm. Sadece burada değiştir, düzelt diyorum. Bu şeklimiz çok düzgün değil. Biraz düzeltelim. Bakın her tıklamamda otomatik olarak düzeltme işlemi yapıyorum. Bu iyi dediğim zaman iptalle çıktım. Değiştir, böl, A enimiz üç santimde, üç santimi hemen ayarladım. üçü ekranda gördüm. Şimdi üç santimi yaptık. Üst A enimiz on santim. on santimin yarısı beş santimden bir böl noktası ekliyorum. Değiştir, böl, pop-up, beş santimden bir böl noktası ilave ettim. Şimdi belde lastik olduğu için biraz toplama payımız var. O yüzden bir santim fazla başlıyorum. beş ise altı santim yapıyorum. Topladığı zaman beşi bulmuş olacağız. Şimdi bel ölçümüze bakalım. Bel ölçümüz otuz altı santim. on santimi ayarlamıştık. otuz altı eksi on yirmi altı bölü iki on üç santim kalması lazım bel ölçümüzün. Toplama payı ilave ediyorum. Burada da beş santimde bir santim verdiysem on santimde yaklaşık en az iki santim vermem lazım. on üç ise artı iki diyorum, on beş santim. Çalışma alanıma geldim. Şu an on dokuz olduğunu görüyorum. Bu on dokuzluk ölçüyü on beşe düşürmem lazım. Değiştir, nokta taşı, pop-up, X yönüm sıfır, Y yönüm eksi dört. Evet, on beşi burada gördüm. Bel kısmımızda. Lastiğimiz zaten hazır, e, üzerinde markası olan bir lastiğimiz olabilir. Benim şu anda yap-, yapmadığım ölçüm arka A ölçümüz kalmış. Şimdi önce bir şeklimizi oluşturalım.
Oluştur, nokta ekle dedim. Birkaç tane nokta ekledim. Değiştir, nokta taşı diyorum. Serbest taşıma yapıyorum. Evet. Bu şekil tamam dediğim zaman oluştur, iki noktadan kavis dedim. Oluşturduğum üç santimlik noktadan şeklimi verdim. Arka bedenimiz için bir nokta ilave ediyorum. Değiştir, böl, yirmi iki santimdi. Burada sonrakinin karşısına yirmi iki değerimi yazdım. Arka bel hattında oluşturuyorum. Oluştur, iki noktadan kavis. Çizgimizi ilave ettik. Şimdi kalıpları çıkartıyorum. Birbirinden ayırıyorum. Ön beden. Ön beden çizgilerimi sırayla seçtim. Okey. Arka beden, arka çizgilerimi seçtim. Okey. Ön A parçamı ayırdım. Okey. Şimdi burada da aynı tüp kumaşta, atlette yaptığımız gibi parçanın birini döndürüyorum. Değiştir, çevir. Bir tane parçamı çevirdim. Yan çatmanın olduğu alandan birleştiriyorum. Değiştir, birleştir. Evet. Bu kadar. Boxer'ımız tamamlanmış oldu. Bazımızı da silelim. Burada şekil anlamında küçük değişiklikler yapabiliriz. Değiştir, eğri taşı, bel hattına biraz doldurdum. Paçayı biraz Şeklini güzelleştirebiliriz. Şunu da yapabiliriz. Değiştir. Eğri taşı. Belde keskin bir uç olmasın istiyorum. Pop-up bir santim. bir santim X yönünde taşıma yaptım. Tabii yan çatmamın değişmemesi için ölçümün burada da aynı işlemi yapıyorum. bir santim taşıma yaptım. Biraz şeklimiz daha güzel oldu. Ölçümüz de değişmedi. Doğrulama iki noktadan düz diyorum. Yan çatmanın yine yirmi dört santim olduğunu gördüm. Şimdi A'da ise biraz bolluk payı vermem lazım. Bunu nasıl yapıyorum? Değiştir. Eğri taşı ön ortada kalacak şekilde pop-up bir buçuk santim bolluk payı veriyorum. X yönüm sıfır, Y yönüm bir nokta beş. Okey. Buradaki değiştir, birleştir, böl noktasını iptal ettim. Değiştir, eğri taşı veya nokta taşı tek tek de burada çalışabilirsiniz. Serbest taşıma yapıyorum. Sağda bir buçuk, solda bir buçuk, toplamda üç santim bolluğumuz olmuş oldu. Şimdi göster tam ölçek. Bu parçayı da çevirelim. Değiştir, çevir, ön bedene dikiyorum. Çevre tut dedim. Ön bedene diktim. Bu parçadan iki adet olacak. Bu parçalar karşılıklı birleşecek. Şimdi dikiş payımız gelişmiş, dikiş miktarı gir. Parçalarımı seçip okey bir santim pay ilave ettim. Paçada bir buçuk santim reçmemiz var. Atlet içinde bir buçuk santim reçme payımız var. bir buçuk reçme olacaksa yarım santim kestirme payı verebiliriz. Gelişmiş dikiş miktarı gir. Etekte iki santim dikiş payı verdim. Paçada okey iki santim dikiş payı verdim. Göster, tam ölçek modelimizi tamamlamış olduk. Bu modelimi, bu takımı da istek üzerine yaptım. Denizli'de iki tane firmanın e, koleksiyonunu ve markasını oluşturduk Tenzil arkadaşımla birlikte. Yatırımcılar için aslında e, çok güzel bir imkan. Yani modası geçmez, e, stok yapabilirsin. Hani bir bayan model gibi değil. Modası geçme derdi olmadığı için iç giyim yatırımcılar için bence çok büyük avantaj. Bugünlük de bu kadar. İyi akşamlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.